Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Türkçe ders kitabımızın yüz elli dokuzuncu sayfada parçamız altı üstü bir yarış. Altı üstü bir yarışta üç tane hazırlık sorusu var şurada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu üç tane hazırlık sorusunu öğretmeniniz size mutlaka soracaktır. Bunu bir kere defterimize yapmamız gerekiyor. Bakın burada üç tane, dört tane çocuk var, bisiklete binmişler ve kafalarında kask. Tahmin edin ne yarışı olabilir bu? Bisiklet yarışına bence katılmışlar ama şöyle birinci soruda başlayalım. Birinci soruda diyor ki dinleme metnini dinlediğinizde orada bir atasözü var. Bu atasözünde söylenmek isteyen nedir diyor. Evet, atasözünde anlamını arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu görev bizim bölümünde verilen atasözünün anlamını arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu görev bizim bölümündeki atasözü bir müsa-, musibet bin nasihatten iyidir. Bu atasözü bu arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyeyim. Hangi mesleği seçeceksiniz arkadaşlar büyüdüğünüz zaman o mesleği yazmanızı rica ediyorum sizden. Çok merak ediyorum. Bu kuşak, sizin kuşak hangi mesleğe eğilimli ve hangi takımı tutuyor? İkisini yazarsanız çok sevinirim. Şimdi cevap verelim. Mümkün olduğu kadar kısa yazıyorum arkadaşlar. Siz kısa cevap istiyorsunuz. Alın size mümkün olduğu kadar kısa cevaplı etkinlikler. Bazı insanlar ne kadar çok öğüt verilirse verilsin yanlış yollardan dönmezler. Evet, bazı insanlara ne dersen de laftan anlamazlar. Ancak işte o insanların başına bir felaket geldiği zaman onları doğruya yöneltmede daha etkili olur. Bu felaket sizin söylediğiniz sözlerden daha etkilidir. Sizin sözleriniz bu insanları doğruya yöneltmez. O felaket bu insanlara öyle bir kamçı vurur ki hemen doğru yolu bulurlar. Birinci sorumuzun cevabı bu sevgili gençler. Geçelim mi ikinci soruya? Geçelim ikinci soruya. İkinci soru diyor ki okulunuzda daha önce bir yarış yapıldı mı? Okuldaki yarışa daha önce o, okulda yapılan bir yarışa katıldınız mı? E ben kendimi örnek alarak vereyim. Evet, katılmıştım. Bizim e, ortaokulda bir e, şehir içinde bir atletizm yarışması yapılmıştı. Koşu yarışması yani. Bu koşu yarışmasına katılmıştım. sekiz yüz metrelik bir koşuydu arkadaşlar. Bu koşu yarışmasına katıldım. Kaçıncı olduğumu merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Orada sizlere cevap vereceğim. Okulumuzda düzenlenen atletizm yarışına katılmıştım. Siz de herhangi bir yarış varsa katılmışsanız onu lütfen buraya yazın. Veya hayır, daha önce bir yarış olmadı ve ben de katılmadım cevabını da yazabilirsiniz. Geçelim üçüncü soruya. Katıldığınız bu yarışta yarış öncesi, yarış sırasında ve yarış sonrasında neler hissettiniz yazınız diyor üçüncü sorumuz. Cevap olarak ben kendi söylediklerimi, yaşadıklarımı yazayım. Yarıştan önce oldukça heyecanlıydım. Start verildiğinde heyecanım azaldı ve tüm dikkatimi yarışa verdim. Yarış sonunda elde ettiğim sonuç beni çok mutlu etti.
Ve ben bunu arkadaşlarımla okulumda doya doya paylaştım. Sizler de katıldıysanız elde ettiğiniz sonuç sizi mutlu mu etti, üzdü mü? Bunu lütfen yazınız. Evet, yüz elli dokuzuncu sayfayı bitirdik. Yazın siz, yorumunuzu da yazın. Bir sonraki sayfaya gelin. yüz altmışıncı sayfa arkadaşlar. Dilimde bir sürçme oldu, kusura bakmayın. Türkçe beşinci sınıf yüz altmışıncı sayfa birinci etkinlik ile hemen karşınızdayız. Ne istiyor burada? Metin adında ve görselinde hareketli içeriğini tahmin etmeniz isteniyor. Yukarıda hani çocuklar bisikletin üstünde, başında kasklar var ya, işte o görüntüden bir şeyler çıkarmanızı, ne yapıyor olabilirler diyor bu çocuklara. Tahminlerinizi ve gerekçelerinizi aşağıya yazınız. Metinde bisiklet yarışı yapan çocuklar olduğunu düşünüyorum dedim ben. Yani bisiklet var, kask varsa bisiklet yarışı ya da gezinti, ama ben yarışı dedim. Çünkü çocuklar bisikletli ve kask takmışlar. Başlıktaki altı üstü ifadesinden hareketle de yarışmayı kaybettiklerini düşünüyorum. Evet, altı üstü bir yarış diyor diğine göre ne olabilir? Ya altı üstü bir yarıştı, kaybettik, ne olur? Eğer altı üstü bir yarış değil de başka bir şey olsaydı kazandıklarını düşünürdüm. Onun için de kaybettiklerini düşünüyorum dedim. İkinci soru, metin içeriğiyle ilgili tahminleriniz doğru çıktı mı? Evet, metni dinlediğim zaman, dinleme metni çünkü, evet doğru bildim. Çünkü bisikletli ve kasklı çocuklar vardı görselde, devrik cümle yapmışım. Görselde, çünkü görselde bisikletli ve kasklı çocuklar vardı şeklinde de düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Evet, geçelim ikinci etkinliğe. İkinci etkinlikte altı tane sorumuz var. Bak, istediğiniz kadar kısa olmuş mu arkadaşlar? Lütfen yoruma yazın. Yeteri kadar kısaysa lütfen belirtin. Çünkü daha da kısaltabilirim. Mesela şurayı biraz daha kısaltabilirim isterseniz. Bu tür soruları kısa yazabilirim. altı tane soru var. altı soru. Birinci soru, Yiğit'in yarış öncesi sonrası hangi duygular yaşadığını ayrı ayrı belirtiniz diyor. Yiğit yarış öncesinde kendine çok güvenmişti. Evet, metni dinlediğiniz zaman yarışı kaybedince çok üzülmüş ve öfkelenmiştir. Evet, Yiğit bu hale gelmiş arkadaşlar. Bu birinci sorumuzun cevabı. İkinci soru, arkadaşları yarış sonunda Yiğit'e nasıl davranmışlar? Yiğit bir arkadaşı olsaydınız, siz Yiğit'in arkadaşı olsaydınız neler söylediniz? Arkadaşları Yiğit'i teselli etmiş. Önemli olan yarış değil, kazanma ihtimali olduğunu söylemişlerdir. Ben olsaydım ya bir de bir dahaki sefere kazanırsın, bir şey olmaz derdim. Teselli etmişler. Çünkü orada ne diyor? Ee, siz olsaydınız ona ne söylerdiniz? Ben derdim ki ya altı üstü bir yarış, yani bir sonrakine de sen kazanırsın, bir şey olmaz derdim. Buraya yazmadım kısa olsun diye. Siz bu kadarını yazın yeter arkadaşlar. üç.
Yiğit bisikletine zarar verdiği için pişmanlık ve korku hissetmiştir. Üçüncü soru ne diyor? Yiğit bisikletine zarar verdikten sonra neler hissetmiştir? Evet, bir pişman olmuştur hemen. Bir de korkmuştur değil mi arkadaşlar? Pişmanlık ve korku hissetmiştir Yiğit. Geçelim mi dördüncü soruya? Ne diyor dördüncü soru? Babaannesi Yiğit'i nasıl davranmıştır? Babaannesi torununun yaşadıklarını öğrenince ne tepki vermiştir? Yiğit'e hangi nasihatlerde bulunmuştur? Babaannesi Yiğit'i sakinleştirmiş. Babasının öfkesine maruz kalmaması için onu uyarmıştı. Çünkü babası kendisine kızabilirdi değil mi? Bu nasihatte vermiş. Babasının öfkesine maruz kalmaması için onu uyarmıştır ve sakinleşmesini söylemiştir. Beşinci soru. Babası işte benim oğlum bugün biraz daha büyüdü demiştir. Bu sözüyle ne demek istemiştir? Evet, bu sözüyle Yiğit'in yaşadıklarından ders aldığı ve biraz olgunlaştığını anlatmak istemiştir. Beşinci soru, işte benim oğlum bugün daha büyümüş demiş ya babası, Yiğit'in yaşadıklarından ders aldığını ve biraz olgunlaştığını anlatmak istemiştir. Altıncı ve sonuncu sorumuz burada ikinci, birinci etkinlikte. Yiğit'in babası ve babaannesi daha anlayışlı ve yapıcı davranmıştır. Çocuklara sert tepki vermek yerine yol gösterici olmak daha doğrudur şeklinde cevabı yazabilirsin. Sorumuz ne peki? Bakalım baba ve babaanne ol, olaya verdikleri tepkiyi çevrenizdeki büyüklerin tepkileriyle karşılaştırın. Hmm, evet, Yiğit'in babası ve babaannesi daha anlayışlı, yapıcı davranmış. Çocuklara sert tepki vermek yerine yol gösterici olmak için daha doğrudur. Gösterici olmak daha doğrudur şeklinde cevaplandırabiliyoruz. Geçiyorum ikinci etkinliğe. İkinci etkinlikte dinlediğiniz metinden hareketle aşağıda eksik bırakılan gerekçelendirme ifadelerini örnekteki gibi doldurunuz. Birinciyi vermiş zaten kitabımız arkadaşlar. Babasına gerekçeleri olduğu gibi anlatmasından anladım diyor. Yiğit'in dürüst biri olduğunu. Yiğit hırslı davrandığını, yarışmayı kaybettiğinde çok üzülmesi ve ağlamasından anladım şeklinde yazdım ben. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Üçüncü, Yiğit'in arkadaşlarının onu sakinleştirmeye çalıştığını, altı üstü bir yarıştı demelerinden anladım. Bir sonraki, babaannesinin Yiğit'e karşı hoşgörülü olduğunu, olan olmuş oğlum demesinden anladım. Sonuncusu ise Yiğit'in yaşadığı olaydan ders çıkardığını, babasının işte benim oğlum bugün biraz daha büyüdü demesinden anladım. Gördüğünüz gibi üçüncü etkinliğimizi de bu şekilde bitirdik sevgili gençler. Başka etkinlik var mı? Yok. yüz altmışıncı sayfayı da burada bitirmişiz. yüz altmış biri hazırlamaya gidiyorum. Biraz yoruldum, dinleneceğim. Daha sonra hazırlayacağım. Siz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın ama.
Evet sevgili gençler, yüz altmış birinci sayfadayız. Burada dördüncü, beşinci etkinliğimiz var. Başka var mı? Hayır, dört ve beşinci etkinliğimiz var. Dördüncü etkinlikte metnin başlığı niçin altı üstü bir yarış olarak belirlenmiş olabilir? Siz de metne farklı başlıklar belirleyip yazınız. Ben iki tane farklı başlık belirledim. Bir, yensek de yenilsek de güzel. İki, sağlık için değerdi. İki tane başlık yaptım. Metnin başlığı neden altı üstü bir yarış olmuş olabilir? Ben nedenini şöyle yazayım arkadaşlar. Altı üstü bir yarış. Başka yarışlarında olabileceği, başka zaman kazanılabileceğini söylüyor. Ya da sadece önemsiz bir yarış olduğu için öyle yazarım. Sadece önemsiz bir yarış olduğu için. Evet, sadece önemsiz bir yarış olduğu için bu isim verilmiş olabilir. Şöyle farklı renge boyayalım bunu. Niçin bu isim verilmiş olabilir? Önemsiz bir yarış olduğu için. Aklıma o geldi, başka gelmedi. Sizin varsa lütfen yazın. Yorum kısmına da yazın. Arkadaşlarınız da faydalansın. Geçelim bir sonraki etkinliğe arkadaşlar. Beşinci etkinlikte. Üç adımda öfke ile baş edelim. Evet, öfke kontrolü burada var arkadaşlar. Öfkemizle nasıl kontrol, başa çıkabileceğimizi anlatmaya çalışıyor. Önce mola veriniz diyor. Daha sonra hislerinizi ifade ediniz. Üçüncü aşamada ise hareket ediniz diyor. Peki iki tane soru var şurada. Öfke kontrolü sağlamak için yukarıdaki yöntemlere benzer birçok yöntem bulunmaktadır. Peki siz öfkelendiğinizde neler yapıyorsunuz? Öfkenizi kontrol etmek için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Söyleyin. Ben şu, buradası küçük olduğu için şuraya cevapladım sevgili gençler. Cevapları buraya yazdım. A yani bir. Öfkelendiğimde mola veririm, derin nefes alırım ve sakinleşmek için yürüyüş ya da müzikten yararlanırım. Güzel ama değil mi? Bakın, mola veririm, derin nefes alırım, sakinleşmek için yürüyüş ya da müzikten yararlanırım. Yani yürüyüş yaparım ya da müzik dinlerim. Böyle şekilde yazın. İkinci soru. Çevremizde sağlıklı iletişim kurabilmek için öfkemizi kontrol altına tutmamız için niçin önemlidir diyor. Söyleyiniz. Niçin mi önemlidir? Çok basit. Öfke kontrolü kırıcı olmadan, çünkü öfkeli insan kırıcıdır arkadaşlar. Kırıcı olmadan iletişim kurmamızı ve ilişkilerimizi korumamızı sağlar. Eğer öfkemizi kontrol etmesek herkesle kavgalı oluruz. Herkesle küs oluruz. Her, herkes bizden uzaklaşır, yalnızlaşırız, yalnız kalırız. Onun için öfke kontrolü çok ama çok önemlidir. Evet, yüz altmış birinci sayfaydı değil mi bu? Evet arkadaşlar, yüz altmış birinci sayfayı da bu şekilde bitirdik. beşinci etkinliğimiz, altıncı etkinlikte beraber buluşalım. Yorum yazmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen.